Evet arkadaşlar, on beşinci sorumuzdan başlıyoruz. Periyodik tabloda yerlerine bakarsak magnezyum iki A, kalsiyum iki A, alüminyum üç A, karbon ve dört A, helyum sekiz A, P fosfor beş A, S kükürt altı A, argon sekiz A. Şimdi Adana'dan başlıyoruz. dört A, bir iki üç metal, dört A yarı metal, yarı ametaldir. Burada karbon ametaldir. Silisyum ise e, yarı metaldir arkadaşlar. Bir doğru. Helyum sekiz A'dadır ama bir S iki ile bittiği için arkadaşlar değerlik elektron sayısı ikidir. Argon sekiz A'dadır. Değerlik elektron sayısı sekizdir. O yüzden değerlik elektron sayıları farklıdır. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özelliği benzerdir. O yüzden magnezyum ile kalsiyumun benzer kimyasal özellikleri yer. İyonlaşma enerjisini asla ve asla unutmuyoruz. Ezberliyoruz. iki ile üç yer değişiyor. beş ile altı yer değiştiriyor. Fosfor beş A'da, silis, e, kükürt altı A'da. O yüzden arkadaşlar bu genelde bu tarafa doğru iyonlaşma enerjisi artar. Ama P'nin iyonlaşma enerjisi S'den büyüktür. O yüzden cevap Denizli. Gelelim on altıncı sorumuza. dört D bir ile bitmiş. Baştaki sayı baş kuantum sayısını verir. N'le gösteririz. O zaman bunun n'i dört. L'ye geldiğimizde de S orbitali sıfır. P bir D iki değerliğini alır. O yüzden arkadaşlar L'mizde iki. M L'ye geldiğimizde D orbitalinin beş tane orbitali var. Bunu da şöyle yapıyoruz. sıfır artı bir artı iki eksi bir eksi iki. Bunun dışındaki hiçbir değerliği almaz. O yüzden L'ye eksi üç yapmış. Bu yanlıştır. Geldik on yedinci sorumuza. Gazlar sorumuza. Ee, şeklimize dikkat ediyoruz. iki mole bir mol. V iki eşittir iki V bir ise ben V bire bir litre, V iki o zaman iki litre yazdım. Şimdi birincinin basıncını biliyoruz ama ikincinin basıncını bilmiyoruz. O yüzden burada taraf tarafa oranlıyoruz. P V N T yazdık. İlk kabın basıncı, ilk kabın basıncı altmış. Hacmi bir, mol sayısı iki, R T sabit olduğu için aynen yazdım. İkinci kabın basıncını bilmiyorum. Hacmi iki, mol sayısı bir, R T yazdım. Arkadaşlar taraf tarafa götürdüğüm zaman e, burada dört x eşittir altmış, x eşittir on beş oluyor. Yani bu kabın basıncı da on beş santimetre civa. Şimdi geldik musluğu açtık. O zaman karışım uyguluyoruz. P bir V bir artı P iki V iki P son V son. Birinci kabın basıncı altmıştı. Hacmi bir. İkinci kabın basıncını on beş buldum. Hacmi iki. Son basıncı bilmiyorum. Son hacim de artık musluğu açtığım için bir artı ikiden üç. Dolayısıyla benim son basıncım otuz.
Şimdi çeviriye gelince dikkat et, burada tor soruyor. bir A T M yetmiş altı santimetre, o da yedi yüz altmış tor. Dolayısıyla otuz santimetrede de üç yüz tor olur. Evet, gelelim bir denkleştirme sorumuza. İlk önce tek tek bu yükseltgenme basamağını buluyoruz. Hidrojen artı bir yüklüdür. Oksijen de eksi iki yüklü. Yerlerine yazalım. bir artı n'i bilmiyorum x. Oksijen eksi iki üç ile çarptım eksi altı. Üstüne hiçbir şey yazmadığın sıfır. X eşittir beşe. Burada hidrojen bir yüklü ama iki tane var. iki yazdık. Artı S'yi bilmiyoruz. sıfıra eşitledik. X eksi iki. N'e geldik. X bilmiyoruz. Oksijen eksi iki sıfırdan x iki. Yüksüz tek başına elementlerini hep sıfır kabul ediyoruz. O zaman yükleri kimin değişmiş arkadaşlar? N'inki artı beşten artı ikiye gitmiş. Yani üç elektronumuzu buraya yazdık. Hatırlayın isterseniz şöyle kolay yol yapıyorduk. Büyükten küçüğü çıkartıyorduk. Büyüğün yanına yazıyorduk. Buraya da iki yazdık. Şimdi geldik, elektronlarımız eşitlenmeli. Payda eşitliyormuş gibi düşünelim. Burası iki ile çarptık. Burasını üç ile çarptık. En gördüğümüz yere açıyormuşuz gibi parantezi iki yazıyoruz. S gördüğümüz yere de üç yazıyoruz. En son kim kaldı? Hidrojenlerim kaldı. Denkleştirme gibi düşünün. Burada iki tane hidrojenim var. Burada üç çarpı ikiden altı hidrojenim var. Yani toplamda sekiz hidrojenim var. Dolayısıyla buraya dört yazdım arkadaşlar. Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. on dokuzuncu sorumuza. Periyodik cetvele baktık X bir A'da. Y aradaki gruba geçiş metali yani D bloğu diyorduk. T'ye baktım üç A'da saydım atom numarası on üç alüminyum. Z'ye baktım sekiz A'da ama bu helyum, dikkat et bir S iki diye ayrılır. Yani bunun değerli elektron sayısı ikidir. Şimdi Y D bloğunda demiş, evet. Z'nin değerlik elektron sayısı ikidir. O yüzden en büyük olmaz. üçe geldik. bir A'da alkali metal X. T'nin atom numarası on üç yani alüminyumdur. O yüzden alüminyum amfoter bir metaldir. Asit ve bazlarla tepkime verir. O zaman bu da doğrudur. Geldik yirminci sorumuza. Katısıyla dengede olan yani doygun çözeltimizden K Ç Ç hesaplanır. Ya arkadaşlar bunları iyonlarına ayırdık. Ee, S R ve C O üç diye. Çözünürlüğünü bilmediğimiz için bakın altına yazdığımız şey çözünürlük ve birimi molarite. Bilmiyoruz, yazdık X dedik. Geçiş yaptık bire karşı X'e bire karşı X dedik. K Ç Ç'de sadece ürünleri alıyoruz çünkü katılar dengede yazılmaz. O zaman diyoruz ki K Ç Ç eşittir S R'nin birinci kuvveti C O üçün birinci kuvveti, yani X çarpı X'ten X kare bir virgül altı çarpı on üzeri eksi dokuz, yani X eşittir dört çarpı on üzeri eksi beş molar. Doygun çözeltinin molaritesi bu. Peki gram diyor bana, bir miktar artmışız. Gramı bulmak için ne yapmalıyım? İşte M eşittir M bölü V formülünden yerine koyuyoruz. N eşittir M çarpı V. Molaritemiz dört çarpı on üzeri eksi beşti. Hacmim yüz. Dolayısıyla benim dört çarpı on üzeri eksi üç molüm var. E biz S R C O üçü hesapladığımızda yüz kırk sekiz gram bir molü bunun. Peki dört çarpı on üzeri eksi üç molü de beş yüz doksan iki çarpı on üzeri eksi üç, yani sıfır virgül beş yüz doksan iki gram oldu. Şimdi ben daha önce bu işte çözünen arkadaşlar. Hesapladığımız bu çözeltinin içinde çözünen. Peki ben en başta kaç atmıştım? bir gram. Peki geri kalan ne olur? O zaman dibe çöker, yani çözülmez. Evet, geldik yirmi birinci sorumuza. Bana tepkime hızı ile ilgili bir formül vermiş. Arkadaşlar formülüm K çarpı C O iki. Şimdi bakıyoruz, sıcaklık artarsa derişimin formülü M eşittir M bölü V. Sıcaklık, molü ve hacmi kapalı bir kap olduğu için hacmi de değiştirmez. O zaman bu etkilenmez. E, sıcaklık hızı arttırıyorsa K sabiti ne olur o zaman? Artar. E, katalizöre geldiğimizde de katalizör molü değiştirmez. Kapalı bir kabın hacmini değiştirmez. E, dolayısıyla değişir, derişimi de değiştirmez. Katalizör hızlandırdığına göre o zaman K sabitim artar. Yani bir ve ikiyi doğru bulduk. Derişim artarsa, derişim işte artarsa arkadaşlar hız artacaktır. İşte o zaman K sabit kalmak zorundadır. üç şeyin yorumunu yapamam. O yüzden cevap bir ve iki diyoruz. Evet, geldik yirmi ikinci sorumuza. Birincisinde diyor ki <clears throat> nokta yapısı doğru mudur? E, C'yi bulduk dört A'da. S A'yı bulduk altı A'da. Grup No benim nokta sayımı veriyor arkadaşlar. E, o zaman C'de merkeze aldık çünkü az atom var C'de. Yanına S'lerimi koydum. Şimdi karbon S altı A'da olduğu için iki bağ yaptı. E, iki bağ yaptı. Karbon dört A'daysa dört bağımızı yaptı. Noktaları koyduğumuzda karbonun dört noktası var. S'nin bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani birincisi doğrudur. N H üçe geldiğimizde aks formülü soruyor. Arkadaşlar N H üç su M beş A'dadır. O yüzden arkadaşlar beş noktası olacak ve üç bağ yapacak. Yani benim N H üçümün nokta yapısı artık herhalde ezberlemişizdir bunu bu. Şimdi A'ya biz merkez atom diyoruz.
X'e bağlı grup diyoruz. E'ye de eşleşmemiş, dikkat. O zaman ben N H üçün aks formülünü nasıl gösteririm? Merkezde bir atom var. A. Bağlı grup üç tane, X üç dedim. Eşleşmemiş elektron çifti bir tane olduğu için çift yazdığımız için E bir olur. Gelelim C iki H dörde arkadaşlar. Nasıl açacağız peki? Bunu sigma bağ sayılarını yapacağız. Karbonun dört tane bağı var. Şimdi atom sayısı az olanı ortaya yazdım. Bir bağımızı yazdım. Şimdilik bir yazalım. Hidrojen dört tane ise kardeş kardeş ikişer ikişer paylaştırdım. Karbon kaç bağ yapıyordu? dört bağ. Şu an bir üç bağ yaptığı için bir bağ daha aralarına çekiyorum. Yapımız bu. Peki o zaman gelelim sigma pi'ye. Kuralımız şu. Atomlar arasındaki ilk bağ sigma. Bu sigma. Sigma. İlk bağ sigma. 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 Yani burada beş sigmamız var arkadaşlar. Bir tane de pi bağım var. Peki ben size kolay yol anlatmıştım. Karbona bakıyoruz. Bu karbonun kaç tane sigma bağı var? üç sigma. Eğer üç sigmamız varsa S'den bir hibritleşme yapar. P'den iki. Yani toplamın üç olması lazım. C iki H dört bileşiğimiz o zaman S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Şimdi gelelim en çok önümüze gelen soruya. Molar oluşum ısısı. Arkadaşlar molar ne demek? Molar nötrleşme, molar çözünürlük fark etmez. Hep bir mol demek. Yani ürünüm hep bir mol olacak. bir, bir, bir. Bu konuda üçü de tutuyor. Oluşum demek arkadaşlar elementlerinden oluşacak demek. Şimdi bire baktım, bunlar element mi? Evet. O zaman biz buna molar oluşum ısısı deriz. ikiye baktım, elementlerden mi oluşmuş? Evet, molar oluşum ısısı derim. Ama üçe baktığımızda bu bir element değil bileşik. O zaman üçüncü yargıyı oluşum ısısı olarak kabul edemem arkadaşlar. Evet, geldim yirmi dördüncü soruya. Burada donma noktasından bahsediyor. Donma noktasında arkadaşlar biz molar, molal iyona bakıyoruz. İlk önce molümüzü bulalım. yüz yirmi dört gram diyor, iki mol de bölü altmış ikiden bulduk. Şimdi ben buraya molal yazdım ama molalden gideceğiz burada. Molal de aynısı aslında su kullanırsak. Tek fark burada litre, burada kilogram alıyoruz. Molü biz iki bulduk. E, iki yüz gramı da çevirdiğimizde sıfır virgül iki eder. Yani benim on molar e, maddem var. Peki dedik ki biz molar iyona bakıyoruz. İşte alkol iyonlarına ayrılmadığı için başlangıcım on molarsa iyonum da on molar. Altta kuralı vermiş parantezde, bunu ezberlemek zorunda değiliz. Kural bir molar iyon donma noktasını bir seksen altı düşürür. bir molar bir seksen altı düşürüyorsa on molar iyon arkadaşlar on sekiz virgül altı derece düşürür. Düşürme dediğimiz için aman ha, suyun donma noktası kaç? sıfır. Düşürdüğü için eksi yapıyoruz. Yani bunun cevabı eksi on sekiz virgül altı. Evet, geldik yirmi beşinci sorumuza, denge ile ilgili. Şimdi sana K C'yi vermiş. Buradan tepkimeyi yazacaksın. Benim K C'm ürünler bölü girenlerse o zaman arkadaş Z ürün. Y ile X girenler. Ama katsayılarını da lütfen dikkate alalım. Z'nin karesi dediği için iki Z olur. X'in karesi dediği için iki X olur. Y'ye bir şey demediği için bir Y olur. Şimdi bunun K C'si dörtmüş. Benden istediği şu. Ben üstteki tepkimeye ne yaparsam alttakini yaparım. Bakın Z ürünlerde ama girenlerde olsun istiyorum. O zaman eksiyle çarptım. Yani ters çevirdim. Peki arkadaşlar Z burada iki mol ama bir olsun istiyor. Ne yaparım o zaman? Yarıya bölerim. Ben bu tepkimeyi ne yaptıysam K C'ye arkadaşlar üst olarak yazarım. Peki dördün eksi bir bölü ikinci kuvveti şu. Eksi demek bir bölü dört demek. bir bölü ikinci kuvveti de arkadaşlar kareköke almak demek. Dolayısıyla benim cevabım bir bölü iki. yirmi yedinci soru, tepkimede sorunun içinde bir asitle bir baz varsa arkadaşlar nötrleşme yapıyoruz. Peki benim nötrleşmemin formülü ne? M asit V asit tesir değerliği, M baz V baz tesir değerliği. Asitimin molaritesi sıfır iki iymiş. E, hacmim yirmi beş mililitre yani sıfır sıfır yirmi beş. Tesir değerliğim üç. Peki bu tesir değerliği ne demek? Hidrojen sayısına bakıyoruz arkadaşlar. Geldik baza, sıfır on beş molar, hacmi bilmiyorum. Tesir değerliğinde de O H sayısına bakıyoruz. Dolayısıyla yerlerine koyduğumuzda hacmimin sıfır bir litre ama mililitre sorduğu için üç sıfır ekledim, yüz mililitre dedim. Evet, yirmi yedinci soru son sorumuzda arkadaşlar formülümüz var. Çözeltinin donma noktası, kaynama noktası, bir de buhar basıncını şöyle buluyoruz.
Ee, hangi maddeleri karıştırdıysak molü çarpı basıncı artı ikinci maddenin molü çarpı basıncı ve toplam mole bölüyoruz. Şimdi benim benzenim üç molmüş ama altta grafikte veriyor, ezberlemiyoruz. Buhar basıncı doksan altıymış. Dolayısıyla hepsinin yaptığı basınç iki yüz seksen sekiz olur. bir mol elimde toluen varmış. Basıncı yirmi sekiz arkadaşlar. O zaman bunun yaptığı toplam basınç da yirmi sekiz. En toplam mol başına bulacağımız için mol toplamına bölmek zorundayım. üç, bir daha dört da mol toplamım var. Bölü dörtten arkadaşlar yetmiş dokuz ediyor.